Alanlar çatlasın.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok sevindim.
Sen çok zayıflamışsın ha. Zayıfladın mı?
Evet, doğru.
Evet evet bir on on beş kilo falan verdim. Ya biraz verdim. O kadar herkes, herkes bana şişko deyince zayıfladım biraz tabii.
Niye donuyor bu bu kadar ya? Allah.
Geldi geldi görüntün.
Biraz donuyorum arkadaşlar. Ha şimdi düzeldi mi?
Aha, donmuyorsun, iyisin.
Geldi düzeldi.
Hülya bugün seni seyrettim biraz. Koşu bandında yürüyordun. Yeni format mı?
S- Gündüz mü? Evet.
Gündüz seni seyrettim biraz ne yapıyor diye. Koşu bandında yürüyordun salonda, evin salonunda.
Evet işte zayıflamak için.
Çok güzelmiş.
Evet zayıflamak için.
Ama çok zayıfladı abi. Çok zayıfladı.
Ha ben...
Ay bu arada gerçekten e, şey ben şu an yetmiş kilo, yetmiş yetmiş iki falan.
Kaç kilosun şu an?
Ama ben en son senin programına gelmiştim.
Maşallah, maşallah. Dürüst kadın işte bak.
Bak şimdi ben en son senin programına gelmiştim.
Evet.
Orada, orada seksen altı seksen yedi kiloydum.
Maşallah iyi kilo vermişsin. Ee, uzun zamandır <laughs> yoktum. Şu anda nedense böyle bir... Bunu mu bekliyordun Gökçe? Bunu yapmayı mı bekliyordun? Ha?
Hala yukarı bakıyor ya.
Sen açıklama yapıyorsun sana Firavun. İlk ben atacaktım bunu da.
Ee, sizi çok seviyorum.
Onur bu arada gerçekten çok sevindim ve hala aynısın, hiç değişmemişsin. Eskisi gibisin maşallah. Az önce zaten seni izliyordum. Bir saat boyunca seni izledim.
Beğendiniz mi yayınımı?
Çok beğendim. Ee, zaten ben her zaman da söylüyorum, senin burada herkese karşı çok emeğin var. Bende de emeğin var. Çünkü ben ilk yayınlarımı seninle yaptım TikTok'ta. Senin bende de emeğin var. Herkeste olduğu gibi. İyi ki de geldin.
Herkesin ilki sen misin Onur abi ya böyle?
Çok mutlu olduk. Çok mutlu olduk.
Birçok kişinin de senin de, ya, yani bir kısmı sensin, bir kısmı benim.
Abi, abi, abi böyle şeyler artık böyle şakalar yapma.
Ya olsun.
Rabia var hayatımda. Rabia var.
Ağzına sıçayım o Rabia isminden başka isim bulamadın mı? Allah'ın belası, tövbe estağfurullah, tövbe ya. Ban yedireceksin bana ya. Başka isim yok değil mi? Onu öyle üstüne basa basa bir de söyle benim suratıma. Neyse Gökçe. E, yeni şarkı çıkarıyormuşsun maşallah. Bıraktığımda da bir nokta iki milyonun altı ay oldu çıktım hala bir nokta iki milyon. İnsan bari bir nokta üç milyon olur.
En azından onların hesapları duruyor.
Utanmaz karı bari bir nokta üç milyon olsaydı.
Yemin ederim sen dönünce şeye geldim tekrardan
Efendim?
Dedim en azından onların hesapları duruyor da bizim hesaplar da gitti.
böyle bir şevk.
Hepsi komple. Bak bu yeni hesap.
Evet, hesaplar kapanmış.
En azından Gökçe durduğu yerde.
Paralar gitmiş, seyirci düşmüş. Yolda Tunç'u kaybettik. Bu ne hal lan?
Ama Onur TikTok, bak şimdi TikTok çok sakinleşti ve
Toparlanacağız hep beraber.
Evet.
gerçekten eskisi gibi değil.
Evet.
Tamam ben e, tekrardan burayı aşağılık bir platform haline getireceğim.
İnşallah düzelir.
Kaliteyi tekrardan düşüreceğim. Tekrardan herkesi e, eski canlılığına geri getireceğim. Söz veriyorum.
Beni sokakta böyle birkaç kişi durdurup şey falan dedi.
Aa,
Yani TikTok'un tadı kalmadı hani Onur gitti falan diyen iki üç kişi oldu.
ay evet doğru.
Hangi sokakta dediler? İspanya'da mı İngiltere'de mi?
Biraz gezmiş olabilirim evet.
Türkiye'de gezmiyorsun çünkü gördüğüm kadarıyla.
Ne yapayım, ne yapayım. <laughs>
Onur bu arada, e, Onurcuğum bu arada e, annem baban senin için çok üzülüyorlardı.
Maşallah. Biz...
Ben birkaç kere aradım zaten.
Evet.
Gerçekten seni çok seviyorlar. Ellerinden öpüyorum. Annenin annen çok üzüldü.
Allah razı olsun.
İyi ki de çıktın en azından. Şimdi annen zaten çok mutluydu o gün konuş.
Allah razı olsun. Benim şöyle bir hayalim vardı aslında. Bütün dostlarımı bir araya getirip sen, Gökçe, Mef, işte kim varsa bu süreçte yakın olduğumuz bir yemek memek yiyelim falan da ama kimsenin dostluğu kalmamış. <laughs> Ben de Mef'le buluşabildim sadece tek başıma. Yani bilmiyorum.
Ben gelemedim daha yanına.
İnşallah hep beraber bir araya
Geleceğim.
Oğlum ben birine, birine gülmeyi özlemişim lan.
geliriz belki.
Evet ya harbiden bu arada
Vallahi.
Dur P K atalım.
ya.
Hülya'yla da bir P K atalım. Gelin. Hülya'yla da P K atalım.